mısın? Hazır. mısın? Hazır. Hazır mısın? Hazır. Hazır mısın? Hazır. Merhaba arkadaşlar geldiniz. Hoş geldin Cihangir. Çak. Cihangir yapar dediğim Hazır mısın Cihangir? Evet, show yapacağız. Hadi bakalım. Siyah. Ne gördü Cihangir? Siyah. çıktı. Siyah top çıktı. Yes be yes. Siyah top çıktı çak oğlum. İşte bu. Oğlum siyah top çıkarttın hem de takımımızın efsanesi Van Dijk'ı çıkarttı. Aferin oğlum sana. Hmm. Cengel Ronaldo de. Ronaldo yaptık. Ronaldo yaptık ama çıkmadı ya. Evet gençler Fransa'ya gidiyoruz. Siyah top. Siyah top. Super Neymar, Super Neymar, Bastır Neymar. Siyah top çıktı bak. Neymar da bir Neymar. Neymar çıktı ne? Carlos çıkarıyor onu. çıktı Roberto Carlos çıktı. Hı. Robert Aferin oğlum sana be. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Çok iyi gidiyoruz. Aç sen aç. Aç. Aferin oğlum. Ve gençler adam şovuna devam ediyordu. Neymar çıkarttı. Van Dijk Atte! çıkarttı. Roberto Carlos çıkarttı. Ağulü! Bu sarı topu oğlum baksana. Aha. Bu sarı. Bu bu. Evet. Grealish çıktı Cayı. gençler. Devam açıyoruz Cihangir'le. Hemen bir daha açacağım. Haydi oğlum. Haydi ba, ba, oğlum. Ba, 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 verdim. Ba. Verdim. Kırmızı yan sana artık çirkef oyun ağzını karıyı. <laughs> Dur oğlum bekle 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 bekle. Bek, bek. Kırmızı efsane. Kırmızı efsane. Hadi oğlum Rumenike de Rumenike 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 e. Bu da çıkarsa can şansına. Değil. Nadine. Siyah saçlarından tanıdık Tip bak. Evet oğlum Cüneyim. armut bir bu kaçıncı bunun gelişi? Yeter ama ya. Evet oğlum. Ve, Ve kırmızı efsane. Maldini. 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 Maldini olsun oğlum. Kim bu? Maldini olabilir. Maldini'ye de bir Evet Maldini çıktı Bir Ronaldo'yu çıkarıyor Çak onu <laughs> Bak Ronaldo Hadi bir sü yap sü. <Gülüyor> <gülüyor> sü ya. <laughs> tamam oğlum sakin ol Hafif hasta gençler kral <laughs> Evet oğlum artık hepsini çağıracağım Çak <laughs> Görüşürüz man. Bye bye, i bye bye. bye bye, abilers Bye bye, Bye bye. Bye You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. do waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move.